Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir YouTube videosundan selamlar, saygılar, sevgiler diyorum. Evet, uzun zaman oldu. Özlemişim ya. Vallahi özlemişim yani. Kanalımızda az kişi olsa da, az seyredilse de yani YouTube hoşuma gidiyor ya video çekmesi. Seviyorum bu işleri. Bu işlerin adamı olmaya çalışacağız bakalım inşallah. Evet, bir aylık bir ara verdik. Neden ara verdik? Ee, okulla ilgili bazı meseleler oldu. İşte onun haricinde iki haftadır yağmur, çamur, kar yağdığı için dışarı çıkamıyoruz, iş yapamıyoruz. Onun haricinde ben biraz çift sürmüştüm e, koca oğlanla. Çeltik yerlerine başlamıştık. Bir yirmi dönüm yer sürmüştük. Burada yatıyordu zaten. Ondan sonra e, yağmur yağmaya başlayınca işimiz yarım kaldı. Mecburen. İşte dediğim gibi işler yarım kaldı. Video çekemedik. Aslında çeltik yerini sürerken çekebilirdik de çekmedik. O ara bir yer düzlemeleri falan fişman, zaten geceye kadar çalıştığım için video çekemedim. Şu kapıyı açayım bir dakika. Bugün ne yapacağız? Madem dedim öbürkü işler açılmadı. Rüzgar esiyor, sesim kötü çıkabilir biraz. O yüzden kusura bakmayın. Bugün karık çekeceğiz. İşte ufak tefek bazı işler var. Traktöre hostes koltuğu yaptım. Onu gösteririm T T'ye. Tabii ki de karığımızı fiyatımızla çekeceğiz. Büyük lastikleri o ağır olduğu için karığı pek güzel çekmiyor. Sert yapıyor toprağa. O karık traktörü değil yani, bu hafif işlerin traktörü. O yüzden dört yüz seksenimizi hiç de çalıştırmadık. Bayağı oldu yani. Bayağı süredir yağlarını değiştirdik. Hepsinin bakımlarını yaptık. Onun da bunun da, onun yağ filtresi, hava filtresi, mazot filtreleri, mazotu doldu, yağları değişti. Derken bunun da aynı şekilde yağı değişti. Mazotu, mazotunu fullledik. Bakımlarını yaptık, yağladık. Bir sürü, ondan sonra yatıyorduk sezona başlayacağız diye. Ama maalesef bazı senaryolarla yağmur yağdı. Traktörlerin bakımını yaptık. Yatırıyoruz bir aydır. Yani bir ay aşkın süredir yatıyor. Evet, şimdilik iki elimle şey yapmam gerekecek. Ben ama sizin için fiyatı çalıştırayım. Bayağı uzun süredir çalışmıyor fiyat çünkü. Kontağımızı takalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya arkadaşlar maşallah ya. Bu var ya ayrı bir felaket bu ya maşallah. Oğul yani bir aydır çalışmıyor neredeyse. Olmuştur. Bayağı oldu çünkü. Görüyorsunuz ya, hiç ısıtma falan yok. Üstüne bile ne binmedik. Motorun hası bunlar ya. Sarı kafa. Sarı kafa diyorum ben buna. Sarı kafa. Önüne çadır yapmıştım. Güzelce kapatmıştım önünü. Dedem açtı önünü, beğenmedi. Yani daha doğrusu ben bağlamamıştım. Tam o da çirkin durdu. O da sökmüş. Yeniden takacağım önüne. Fiyatta bazı değişiklikler oldu. Ufak bir değişiklik oldu. Sesinden e, belki duyamayabilirsiniz. Ayna taktım fiyata arkadaşlar. Nasıl olmuş? Görüşlerinizi belirtin. Bence çok güzel oldu. Fiyat fiyatı da yıkamıştım, öyle çekmiştim. Fiyat yakışıklı ya. Evet, şimdi ben ne yapayım? Ramuğu salıvereyim. Pulluğumu koşayım. Tarlaya geçeyim, tarlada görüşelim. Evet arkadaşlar, tarlamıza geldik. Fiyatımızla rüzgar var, kusura bakmayın şansımıza. Üçlüyü taktık. Bir ben mi hastayım şunun sesine bilmiyorum ya. Sırf ara gaz için her dakika kullanasım geliyor. Evet. Bir vites daha küçültelim bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, e, işimizle işlem bitti. İşlemimizi tamamladık. Fiyatımızla tarlamızı güzelce karıklarını çektik. İki karık da buraya çektim. Tarlanın hepsini karık yaptık şurayı. Su aldık yeni. Şurada köylü köyün içine su geldi de muhtarımız sağ olsun. Burası da kurak araziydi. Su aldık şimdi. Orada hortum var, boru var. Şimdi buralar sulak olduğu için her sene buraya karık çekilmiyordu. Nohut, fasulye, biber, şey Mısır falan ekiliyordu işte. Bu sene su geldiğinden e, karık oldu. Artık şey ekilecek. Domates, biber, patlıcan, işte ne bileyim daha değişik karığa dikilen ne var? Kelem dikilir belki bir karık, karpuz. İşte buraya kabak. O, öteki, öteki taraflarına da karık çekeceğiz de sonra Mayıs'ta ekiliyormuş karpuz. Soğuk gittiğinden dedi annem. O yüzden onu sonra çekeceğiz. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videomuz da bu kadar olsun. Şimdiden kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Esen kalın.